Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin Smart Band 8 Active ürünün kutu açılımını yapıp daha sonra da incelemesini yapacağım. Ürünü arkadaşıma ben hediye aldım arkadaşlar. O yüzden birkaç saat içinde incelemesini de yapıp onda videosunu çekip daha sonra ürünü arkadaşıma vereceğim. Geldik buna. Xiaomi Band 8 Active diye bir ürün var elimizde. Şimdi ben bu ürünü niye aldım arkadaşım? Stresli bir <laughs> çalışma hayatının içinde. Ürün özelliklerine baktığımda arkadaşlar stres ölçer de varmış içinde. Tabi buralarda görmüyorum ama illaki vardır. Ekranı 1.7 inçlik TFT display'miş arkadaşlar. Tabii ki dokunmatik bir ekrana sahip. Uyuma kalitesi monitörü varmış. 14 günlük batarya ömrü varmış ki diğer özellikleri kullanmazsınız. Yani saatlik kalp atışı falan ölçümü falan varsa, Bluetooth falan kapalıysa falan 14 günü sağlıyormuş arkadaşlar. Normal kullanımda bir haftalık bir zaman zarfında sizi mutlu edecektir. Zengin arayüzler varmış arkadaşlar. Tüm gün kalp monitörü varmış. Yani tüm gün boyunca kalp ölçümü yapıp size bilgisini sunuyormuş. Manyetik bir şarj aleti var. 50 tane spor modunu, 50'den fazla spor modunu destekliyormuş. Tüm gün oksijen monitörü var arkadaşlar. Yani kalp ile birlikte kandaki oksijeni de kalp ile birlikte kandaki oksijeni de ölçüyor arkadaşlar. 5 atm su rezistansına da sahip. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tabii ki tuzlu suya girmeyin arkadaşlar. Burada garanti belgesi, satıcı matıcı bilgileri mevcut. Bu ürünün aynısı da varsa siz de bakabilirsiniz. En azından garantisi falan nerede diye aramayın arkadaşlar. Tabii ki distribütör falan değişir ama hani bu üründen varsa alabilirsiniz arkadaşlar. Yani garanti belgesi böyleyse. Silinmişse falan en azından buradan numaraları falan doldurup abi benim ürünüm bozuldu diyebilirsiniz. Şimdi bismillah deyip ürünü bir açalım arkadaşlar. Tabii ki ürünü arkadan açtık. Yanlış açtık ama olsun. Kutu içerisinden bir adet manyetik şarj dediği şarj çıktı arkadaşlar. Şöyle 2 pinlik bir şarj. Bir adet kullanım kılavuzu çıktı. Ve saatin kendisi arkadaşlar. Daha doğrusu saat demeyelim de bileklik diyelim buna. Ne bileklik gibi ince arkadaşlar ne saat gibi kalın. Tam arada bir şey. Kordonda bildiğimiz Xiaomi'nin bantlarındaki gibi çentik. Şöyle direkt yapıştırmalı. Yani yapıştırmalı dediğim şöyle arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Şurasını zorlarsanız arkadaşlar silikondan ürün çıkar. Daha değişik bir silikonda takabilirsiniz. Yani silikonları değişiyor. Onu da söylemiş olayım. Arkasında sadece bir tane Xiaomi kabartması var. Şöyle göründüğü üzere 3 tane de sensör var. Bir de şarj giriş pinleri mevcut. Ürünü nasıl açıyoruz? Basılı tutuyoruz ekrana.
Galiba şarj yok, evet. Önce birazcık şarj edelim. Ürün arkadaşlar powerbank ile, bilgisayar ile ya da modem ile filan şarj etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Powerbank de yüksek çıkışlı olmasın. Yani bozulabiliyor arkadaşlar. O yüzden düşük şarj veren cihazları kullanabilirsiniz. Şu an şarja taktığım gibi arkadaşlar Mi logosu geldi. %49'luk şarjı varmış. Tamam, %49'luk şarjım var. Niye açılmıyor o zaman? Çekelim. Şuradan varsa bir Türkçe alırız. Evet, Türkçesi var. Şu an Band 8'e eklemek için arkadaşlar uygulamayı indirin diyor. Ben şimdi uygulama indirmeden bakabilir miyim duruma? Yok. Cihazımızı bir açalım arkadaşlar. O zaman ben bir telefonumu açayım. Uygulamayı taratıp duruma bir bakalım arkadaşlar. Ürünün QR kodunu taratalım, bakalım ne bulacak. Çok parlak olduğu için arkadaşlar görmüyor gibi. Ben ışık kaynaklarının dışında bir taratmayı deneyeyim arkadaşlar. Yok, bir türlü okutamadım. O yüzden ne yapalım, hemen bir kullanım kılavuzunu elimize alalım. Hangi uygulama lazımsa onu indirelim arkadaşlar. Çünkü QR kod ekranı çok küçük olduğu için okumuyor arkadaşlar. Mi Fitness'i indirmemiz lazım. Tamam, Mi Fitness'i indirelim. En azından QR kodun altında da keşke yazsa Mi Fitness'i indir diye. Evet, Mi Fitness uygulaması arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şu anda indiriyor. Böyle bir şey arkadaşlar. O zaman incelemesini daha sonra yapayım arkadaşlar. En azından uygulama insin. Uygulamayla birlikte saat incelemesini yapayım arkadaşlar sizlere. Umarım kalite açısından, görüntü açısından sizlere bir fikir vermiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz.